yedi sekiz tane dil bilgisi sorusu geliyor. Geri kalan yirmi iki soru paragraf sorusu. O yüzden önce paragrafı hızlı okuyup hızlı işaretlememiz gerekiyor. O yüzden de öncelikle sarı kitapta bu kısma başladım. Her gün yirmi paragrafı rutin olarak çözüyordum. Bazı günlerde derslerimden vakit kalırsa kırk paragrafa çıktığımda oluyordu. Hatta bunu böyle denemelerde hızlı olmadığımı fark edersem bunu arttırıyordum haftalık programımda. kırka çıkartıyordum, otuza indiriyordum ama yirminin altına hiçbir zaman düşmedim. Her gün mutlaka yirmi paragraf çözmeye özen gösterdim. Bu birincisi. İkincisi, paragrafı bu şekilde halledersek, yani beynimiz okumaya alışırsa, hızlı görmeyi başarıyorsak, hemen fark edebiliyorsak detayları. Paragrafı zaten çoğunu okumuyorsunuz. Taktikler var. Taktikler için Rüştü Hoca'nın taktikleri çok iyi. Aker Hoca'nın taktikleri çok iyi. Yani paragrafta konumu dinleyeceğiz, dinleyeceksiniz. Bu hoca, iki hocayı kesinlikle paragrafta öneriyorum. Bu hocalar paragrafın hepsini okutmadan nereden ne gelir hepsini çok güzel anlatıyorlar. Ve her paragraf sorusunun da bir e, taktiği var gerçekten. Yani böyle bazısını sadece sonunu okuman gerekir. Bazısını şıklardan başlaman gerekir. Bazısını baştan başlaman gerekir. Bazılarında sadece asla kesin ifadelerde biraz odaklanman gerekir. Ve zaten e, o paragraf sorularının hepsini okuyup da bütün şıkları da okuyup işaretlemeye kalkarsan zaten yetmeyecek. Yani aklında kalmayacak, süren yetmeyecek e, ve tekrar başa döneceksin ve kaygılanmaya başlayacaksın ve yani soru gidecek, sınav gidecek. Yani süre gidiyor demek, sınav gidiyor demek. O yüzden kesinlikle paragraflarda taktikleri önce izleyelim. Sonrasında o taktikleri geliştirmek için çıkmış soruları çözelim. Daha sonrasında denemelerde netleriniz arttıkça, azaldıkça nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini fark edersiniz. Hangi soruları çözemiyorsanız, hangi soru tarzını çözemiyorsanız onun çıkmış sorularını dediğim gibi sarı kitaptan bitirirsiniz. Onda çok fazla soru var zaten. Yani sekiz ayda bile zor bitiyor. Yani günde yirmi soru çözsen, kırk soru çözsen, bazı günler çok odaklansan dahi o kitap çok zor bitiyor. O kitaptan bir soru bile bırakmadan sınava giren bir kişinin sanmıyorum ki Türkçeden yirmiden aşağı neti olsun. Gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum.